Mutfakta pişen yemekler uzun vadede dolaplarda izlere ve lekelere neden olabilir. Mutfak dolaplarının yüzeyini fırsat buldukça, içlerini ise iki ayda bir temizlemelisiniz. Mutfak dolaplarının temizliği için şu malzemeleri kullanabilirsiniz. Ahşap temizleyici, iki adet bez, ılık su, merdiven, güvenli bir temizlik için merdivene ihtiyaç duyabilirsiniz. Sprey temizleyici, kuru bez. Dolap içlerini temizlemek için öncelikle tamamını boşaltın. Bir kaba ılık su doldurun ve içine ahşap temizleyicinizden bir miktar koyun. Bezi ılık suyun içine daldırıp ıslanmasını sağlayın. Dolabın üst rafından başlayarak yumuşak ve dairesel hareketlerle dolabı silin. Dolabın içinden sonra kapağına geçin ve aynı şekilde temizleyin. Daha sonra kuru bir bez yardımıyla dolabınızın içini ve kapağını kurulayın. Dolaplarınızı ve mutfağınızı bir süre havalandırın. Temizleyiciler havada asılı kalabilen ve kolayca dağılan bir ürün olduğundan temizlik sırasında mutfak malzemelerinizi olabildiğince uzakta tutun. Mutfak dolaplarınız masif ahşap veya kaplamaysa özel ahşap temizleyiciler kullanmalısınız. Masif dolaplar uzun süre ıslak kalırlarsa üzerlerinde iz oluşabilir. Kaplama dolap kapaklarında ise açılmalar görülebilir. Bu nedenle temizlik malzemesini uyguladıktan sonra kısa sürede silmeli ve tamamen kurulamalısınız.